Hiç XM yok mu? Bir tane mi? İki tane mi?
İkiniz de mi XM'siniz? Tamam o zaman fark etmiyor. İkiniz de şeyse biriniz doğun.
Tamam bir taneymiş. Ben baktım şimdi.
Drone çıkıyorum.
Tamam iki tane uçak savarımız yok zaten. Bir tane uçak savarımız var. Bir de Hunter'ımız var.
Burada Bradley. Bradley STRV. İki tane burada. Çoğu buradan geliyor. 3 tane 4 tane buradan geliyor. 2 tane burada.
Kaç yer sayabildin?
Şu an 6 tank sayıyorum. 2 tane uçak olabilir.
Çağdaş senden B. A'ya niye kimse gitmedi bizden ya? Herkes B'ye
Ben geliyorum. Aşağı inin arkadaşlar oradan. A'ya.
STRV.
Tabii tabii. B'ye fazla gelmeyin.
Tek kalacağım ha. Öperler beni burada tek başıma. Gelin.
Abi.
Merkava burada. 3
Uçak savarlar beni darlayabilir mi?
3 Merkava C tarafı mı?
Uçak savarları vurur.
3 Merkava değil 3 tank. Bir Merkava'yı spotladım şu an.
Tamam önemli değil. 3 tank C tarafı mı?
Evet. Hepsini spotluyorum bir saniye.
Abi attı.
Burada da yapar.
Şurada.
Füzelerini çekmeye çalış. Ya büyük ihtimal sana attı o.
Smoke atıyorum ben.
İki uçak var. Bir tanesi alçak uçuyor. Ne AV8 mi ne lan? AV8 var. Alçak AV8 uçuyor.
AB8 kritik. Burada. Hepsini spotladım. Bütün tanklar.
Bir tane uçan bir tanesi indi.
Abi şu
Ait indi.
Evet.
Çok güzel.
AV ne tarafta? AV'yi görüyorum şu tarafta.
Şunu görürsünüz, şuna bakın.
Abi arkadan geliyor helikopter.
A'ya gelen yok bunların.
Hepsi BC arası. Yardıma gitmemiz lazım B'ye.
Gel Fatih. Arkadan dolanalım.
4 uçak çıkmış. Bölgeleri alın bence.
Abi şu önündekini gören yok mu ya? Sami abi.
Geliyorum ben.
Geliyorum arkadan.
A'dan çıkacağız oraya.
Sis attı şurada.
Nerede o?
Spot da abi zaten geri kaçıyor.
Burada. STRV.
Bu şey yiyor benim. B'yi alsın arkadan gelen.
Şu sağda da var ya.
Gördüm. Şurada biri var.
Ya topumu aldı amına koyayım şurada ya.
Attı.
Basıyor bana, basıyor abi, çıkma. Çıkma, basıyor.
Vuramaz, yükleyicisi yok.
Tamirdeyim.
Niye
Sami abi sol tarafta var, şu tarafta var, dikkat et.
Fatih gel basalım burada.
Basacağız basacağız, yapacak bir şey yok.
Sen safe al kendine.
Tank aldım mı?
Safe al kendine, ben onun yükleyicisini aldım.
Abi uçak geliyor bana.
Çok güzel.
Uçağı aldım ben.
Sisin içinde mi?
Çok güzel.
Sisin içinde adam var.
Orada Bizim önümüzde var.
Aynen şurada adam var abi.
Geliyoruz.
Bir daha şu taraflarda da var yani.
Burada Tam markımda STRV.
Arkadaşlar Kolay tank vermeyin.
O tarafta nerede ya? Yok orada.
Orada abi.
Spotladım.
Geliyoruz.
Spotladım abi. Burada.
Abi şurada.
72.
Motorunu aldım.
Orada.
Top.
Ama öldü. Şurada biri vardı.
Kim atıyor sana?
Şurada abi. O yine topum gitti ya, sıçacağım.
RK var.
Başka uçak.
Topunu aldım. Topunu aldım.
Onun yok hiçbir şey.
Bir hemen bas.
Tamam öldü o.
Tamam bir tane kaldı. Kim o?
Son.
Şu tarafa doğru bir hafif bir şey geçtiydi ya.
Hangi tarafa?
Bir tane uçak olabilir.
Öldü o.
Burada CB spotluyorum. Spotladım.
Tamamdır.
CB 90. Spotlandı.
Elinize sağlık. Bravo.
Uçaklar mı kaldı? Bölgede alın sadece.
Yok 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 yok.
Yok bitti.
Son adam.
Yok,
<laughs> Bu senin topunu almıştı bak.
La ağzına sıçtım, bu aldı. Şu aldı. Gözüne gelemiyorum, topuma sallıyor.
Bu tam seni bitiriyordu. Topunu aldım onun. <laughs>
Abi ben tam şu solda birini gördüm. Onu kesiyorken o piç topumu aldı. O sen vardın. Biraz size güvendim zaten orada. Hani dedim bir şey olsa da en azından.
Şey yapmayın ya. Kolay tank vermeyin. İlla ki birimiz vururuz ya.
Elinize